Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG değil, Minecraft değil, sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Evet. Şimdi buradan online dedim de neyi seçeceğim? Neyi seçecektik? Find game, enter code. Bunu seçtim. Ne diyeceğim? İsim mi gireceğim? Akif Baba Piro. Bu kadar mı? Okey dedim şimdi. Post ne demek lan? Biz buradan çıkalım. Buraya gelelim. Arkadaşlar. Ha, buradan oda seçeceğiz. Oynamayı biliyorum. Bunu seçtim. İmpostor olma şansım daha yüksek olduğu için. Ne oldu lan? Tövbe. Selamun aleyküm beyler, nasılsınız? Oğlum bu hız ne ya? Hızı değiştiremiyor muyuz? Hiç bilmiyorum. Yeşil olalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Hadi impostor olalım bari. Ya crewmate ne ya? 3 impostor var. Crewmate'iz. Oğlum beni kesmeyin. Ben kaçar. Ben kaçar. Ben impostor değilim. Ben nerede? Electrical. Electrical şura. Şura lan şura. Unutmuşum oynamayı. Aa, pembe pembeye, sarı sarıya, mavi maviye, mavi maviye, kırmızı kırmızıya. Hadi şimdi yallah. Medbay. Medbay nereydi? Takip etmeyin lan beni. Beni takip etmeyin. Şimdi burada da var aynı görevden. Biri öldü. Biri öldü. Kardeşim. İki kişi ölmüş arkadaşlar. Kardeşim benim hiçbir bilgim yok. Kim öldü hakkında. Benim adım niye böyle lan? Kim impostor acaba? Ben bilmiyorum ki. Hiçbir fikir de yürütemedim. Bu yüzden ben skip diyeceğim. Oğlum niye çıkıyorsunuz lan? Ben skip dedim. Bu ikisi kaldı. Şu ikisi arkadaşlar. Oy oy. Artık hiç kimse oynamıyor ama ya Among Us. Mesaj niye yazamıyoruz ya biz? Neyse bir şey yazma. Evet hadi sen kaldın. Aha. Aha. Duyuru yapan elendi, asıldı. Not an imposter dedi, Allah kahretsin. Defeat, hayır. Bunlar mıymış lan?
Neyse arkadaşlar, hemen ikinci rounda geçelim. Exit game ne lan? Ha, hatırladım şimdi. Oğlum yok mu lan güzel oda? Aşağı kaydıramıyoruz biz. Odaların hepsi bu, yanlışlıkla tıkladım ya. Buradan ne olalım? Kafamıza bir şeyler takalım. Ne takalım? Arkadaşlar. <laughs> Bu arada halen daha like'lara basmadıysanız like ve abone tuşlarına basalım lütfen. Bu kadar emek veriyoruz arkadaşlar. Şunu da giy. Çok güzel oldu lan. Bende niye bir şey yok? Şöyle yap. Bir saniye arkadaşlar. Bakın benim tipim. Şu an kaç kişiyiz? 8. Buna basınca ne oluyor? Yeni güncelleme hakkında bir bilgim yok. Aslında var. Bak şu mavili adam var ya, o adam başlatacak. Onda bak 4 kişi daha gelirse başlatacak. Ama isterse şimdi de başlatabilir. Ben olsam şimdi başlatırım. İmpostor olamayacağız ki. 15 kişi arasından impostor olmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Başlattık mesela. Ben istesem şu an çıkabilirim. Bak bir kişi çıktı, geri geldi. Evet arkadaşlar. Among Us ne yükleniyor şu anda? Şşş. İmpostor, impostor. Allah kahretsin. İki impostor 15 kişi arasından bir de. Oğlum iki impostoru nasıl bulacağız? Ben kaçıyorum. Gerçi bizim nerede ödevimiz var? Ödev değil. Aga be. Bu arada arkadaşlar okulların açılmasına 5-6 gün kaldı. Allah kahretsin. Navigasyon. Nerede lan? Aa, burada. Kırmızı da kırmızı ya. Benim size bir zararım olmayacak. Beni kesmeyin. Bu oyunu var ya, sesli oynanmaz bu oyun. Yoksa eğlencesi kalmaz arkadaşlar. Benim yine bir fikrim yok. Kinele Gant ölmüş. Ben yine skip derim herhalde arkadaşlar. Küfür etmiyorum bu arada arkadaşlar. Skip İngilizce geç demek. Bu oyun da İngilizce oyun olduğu için arkadaşlar. Ben skip diyeceğim kardeşim, ne yapayım. Lego da çıktı, bak bu çıktı. Kimler vermedi? Şu şu. Vermeyenler var.
Biz hangisiydik lan? Bu muyduk? Bu muyduk? Hangisiydik lan biz? Yes, oy almadık galiba. Şu ikisi. Oo, çoğu kişi skip demiş lan. No, no. İki impostor var hala. Şurada görevimiz var. Yapayım ben ona. Ya kesecek misin? Kesmeyin beni. Sen niye ventte duruyorsun? Bunları durdurmam lazım. Ya abi bu görevi çok uyuz oluyorum. WhatsApp sırası değil. Aşağı doğru. Şimdi aşağı döneceğim. Bir öldü. Ben yine skip diyeceğim. Benim hala bir fikrim falan yok. Biz ama fikrimiz olması için yine birilerini takip etmem lazım da inşallah beni kesmezler yani. Ha. Vereyim ben yine skip. Geç. Skip dediğim geçiyorum. Kimseye oy vermiyorum. Siz de bana vermeyin ama. Son iki kişi kaldı vermeyen. Bir daha mı verdi? Biri daha verdi ve son bir kişi. Gerçi 20 saniye sonra falan. Among Us battı. Kimse oynamıyor artık ya. Üf. Şu an bunu çeken bir YouTuber galiba arkadaşlar ben kaldım. Ne yapıyorsun oğlum? Aha, buna oy verdiler. Ben impostorum, bakalım bu. 3 oy alan. Aa, impostor dedi lan. Impostormuş. 2 saatte oy vermedi. Sinir oldum ya. Ya yine mi aynı görev? Kesmeyin beni. Beni kesmeyin. Allah için kesmeyin. Kesmeyin, görev yapıyorum. Nerede görev var lan başka? Navigasyon. Adam öldü.
Supportladım. Vallahi ben bir şey yapmadım. Supportladım. Şimdi ölü haberini aldım. İlk ben gittim yanlarına. Arkamda birileri de vardı ama kimseyi görmedim ki. Arkamda biri vardı ama kimdi o? Vallahi ben değilim bakın. İmpostor ben değilim. Oğlum o odada biri de var mıydı? Bana mı verdi lan? Ya bu skip dedi ya da ara gitti. Yani kim bu sefer vereceğim birine. Kim olabilir lan? Arkamda şunu gördüm. Buna vermeyeceğim. Bence bu ya. Oğlum bana vermeyin oy. Bana oy vermeyin. Bana oy vermeyin ne olur ya. Hayır. Ben Cumhurbaşkanı olmak istemiyorum. Bekliyoruz. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Bakın vallahi ben değilim. İlk yanı ama benim arkamda 3-4 kişi vardı. Çünkü onlar da benim olmadığımı anlarlar. Ben nasıl geleyim ya? Not an impostor dedi. Bir impostor kaldı. Alırız lan bence. Medbay nereydi? Dur harita. Ha, Medbay. Şöyle gideceğiz. Sen ne duruyorsun? Bura mıydı? Ben bu görevi vallahi bilmiyorum. Ne yapacağım lan? Ben bu görevi bilmiyorum ki. Ha, şu süre dolana kadar galiba burada bekleyeceğim. Oğlum ne bekleyeyim ya? Üf. Haritaya bakalım. Bakamıyoruz. Biri ölmüş lan yine. Ben bundan bir şüphelendim. Raporu supportlayandan ben bir şüphelendim. Bu arada 2, 4, 6 kişi kaldı ve bunlardan biri impostor, ben de değilim, 5 kişi. Ben şundan bir şüphelendim ya. Ben buna veriyorum direkt. Ben verdim. Ben de verdim. Çok şüphelendim ondan. Çünkü oyunun sonuna skip mi diyeceğim, Allah Allah. Bence herkes de ona verecek. Bana vermeyin siz. Ama benim yanımda olanlar da var. Çünkü ilk ben gittim. Önceki turda ben supportladım. Arkamda da bayağı kişi vardı. Yani benim olmadığımı anlamışlar olabilir. Bu oyun birazcık akıl gerektiriyor arkadaşlar. Beyin gerektiriyor. Bende de beyin olduğu için oyunu oynayabiliyorum.
Evet, ver hadi. Neyse bir saniye. Bana da oy veren olmuş lan. Herkes bir oy mu aldı? Allah sizi kahretmesin. Bir impostor kaldı abi. Lan beni takip etmeyin. Beni takip etmeyin. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Şura. Şurada görevimiz var bizim. Şimdi burada görev var. Lan admin yanlış yerden gittim. Yolu var ya, çok uzattım. Allah. Herkes görevini bitirmeli. Yes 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 yes. Gösterdiği yere gidiyorum. Son Medbay'da kaldı görev. Medbay şurada. Bir dakika. Bir dakika. Pembeli değil. Bir dakika lan. Şu kanka kesin var ya şu. Bak bu kesin ya. Arkamdan geldi bana. Bak ben oraya doğru gidiyordum. Arkamdan bir anda bana doğru geldi. Bence o beni kesecekti orada. Ben vereyim bunu o hemen. Ben veriyorum. Pembeli değil bence de. Aha. Yes. Ama 2 oy. Yani en az 3 oy falan alması gerekiyor diye biliyorum. Bence bu impostor. Hadi hadi hadi. Not an impostor mu? Abi bir impostor kaldı. Benim görevim az kaldı. Şu görevi yapayım. Ya bir daha baştan mı yapacağım? Basıyorum. Bir dakika, bu boş boş bekleyeceğim herhalde. Ne yapacağım oğlum? Yukarıda saniye mi o? Anlamadım. Sanırım bir benim görevim kaldı. Abi çok tırstım ya. Allah'ım ne olur gelme. Gelme. Şu trak ne? Beni kesmesin lan bu. Pembeli de geldi. Bu üçü değil galiba. O beni kesebilirdi. Bence o değil.
Şimdi ben yaptım ya görevimi. Gideyim en iyisi bir yerlerde pusayım. Ne yapacağım ben şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım ya bu görevden. Ben gidiyorum, pusacağım. Pusacağım ben. Bak kamera kayıtlarından mı baksak? Ventleyebiliyor muyum? Pembeli mi? Kanka ben bundan... Benim yanımda ben değilim zaten. Pembeli de benim yanıma geldi. Bak ya bu. Bak. Ya bu ya da şu altta supportlayan. Oğlum bu hiç dikkat çekmedi. Bence bu değil. Bu değil arkadaşlar kesin. Bence o değil. Abi bak yanıma bu geldi. O da geldi. Ben de değilim. O değil, bu değil. Pembeli de yanıma geldi. O da beni kesmedi. O zaman bu kanka. Neto. Neto kanka bu. Ben buna vermiştim önceden. Beyler verin oyu. Yanımda da yoktu ama kesin. Biz pembeliyle beraberdik. Kanka bu kesin ya. Lan bana verdiler. Allah sizi kahretmesin. Ben Cumhurbaşkanı olmak istemiyorum. Lan ben crewmate'im. Ben masumum oğlum ya. Hayır. No time impostor. Ah. Beğendiniz mi yaptığınızı? Oğlum bak bu. WhatsApp bir git. Bak bu. Bu. Bak bu. Bak. Beyler hemen gidin, hemen gidin. Ya dedim ya. Ben bundan şüphelenmiştim. Allah sizi kahretmesin. Çık abi, sinirim bozuldu. Şimdi. 7. Şu an başlatamıyor ama. 5'te 7 mi? Bir impostor olacak o zaman. İmpostor olma şansım çok yüksek. Şu an 5 kişiyle oynuyoruz. Hadi ben impostor, yes. Yes, impostor. Oy sese bak. Görevlerim nerede? Evet.
Amin. Kestim birini. Şu an kesemiyorum. Ha, görev yapıyorum ben ha. Evet. Nasıl yani? Nasıl yani? Ne oluyor arkadaşlar? Konuşmayı unuttum. Nasıl oluyor oğlum? Ölmedi. Oğlum nasıl oluyor bu? Hile misiniz? Aga. Kanka. Bir dakika. Abi nasıl lan? Kaçma lan. Yeter artık. Bir kişi de oyundan çıktı. İki kişiyi de ben kestim de. Kanka bu kesin bana verecek. Şunu elersek okey. Ben net abi o maviliğe vereceğim. Abi bunlar hile miydi? Bana verdi, kesin bana verdi. Ben de ona verdim. Ananı avradını. Tövbe tövbe arkadaşlar. Elendik ya. Hayır ya. Ama abi siz hile misiniz? Kesemedim. Adam bir şey yaptı ya. Kaybettim. Gidiyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ki. Nereye gidelim? Oğlum odaların hiçbiri de iyi değil ki. En azından burada hemen başlar. Ya bu rengi mi verdiniz bana vere vere? Ben şunu alayım. Abi çok iyi bak. İstediğimiz bu hız. Arkadaşlar halen daha like'lara ve abone tuşlarına basmayı unutmayın arkadaşlar. Hello. Merhaba. I am ready diyor. Ready ne demek lan? Benim İngilizcem falan da yok.
Ne diyorsunuz oğlum? Hiçbir şey anlamıyorum. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz arkadaş? Ne diyorsunuz? Ey, palendudu bay, subay böyle dudu zan tupuzanışan, tupuzanışan. Ey, kanka başlat. 15 15. 15 kişiyiz. Başlat, hangisi? Arman hangisi lan Arman? Hangisi oğlum Arman? Black. Başlat. Başlat, başlat. Ya oğlum başlatsana ya. Arman başlat, alo. Aferin. Şimdi bir kişi eksik. Neyse, impostor olma şansımız daha yüksek. 3 kişi in 3 impostor çok iyi olur arkadaşlar. Hadi impostor. Impostor. Aynen aynen. Oğlum Instagram bir sen eksiktin. Oğlum ben burada oynayamıyorum Allah rızası için. Ofis. Ya bir git. Ofis. Abi elektrikler gitti. Ben burada oynayamam ki. Çıksak mı? Abi gözü önünde ya. Gözü önümde kesildim arkadaşlar. Ben çıkıyorum ya, bu ne? Ya bir git. Git. Kusura bakmayın arkadaşlar. Return to game. Dedim. Ben nasıl çıkıyorduk? Leave game diyorduk. Ha, çıktım. Evet. Bu ne abi ya? Hangi odaya gideyim ben? Bir impostor. İki impostor olsun lan bari. Abi burada oynayamam ki. Çık. 1 8 hangisi? Buna gireyim. Etrafta dolanıyoruz. I am ready. 6 kişi. Ah. Yeah.
Onlar anlamaz alem. Ya bir git Allah için ya. Üf. Abi hadi başlat, 12 13 kişiyiz hadi ya. 14 15 10, 15 olmadı gerçi. 15 oldu gitti. 14 14 14. Kardeşim başlıyoruz, kimse gelmesin. Ben son anda biri çıktı, gördünüz mü? Son anda biri çıktı. Başlamasına bir salise kalınca yok böyle bir şey. Impostor. Ya yine kırayım yine. 3 impostor varmış. Allah Allah ya. Admin neredeydi lan? Nereye geldik? Admin burada. Gelme. Yalnız gelmeyin. Şimdi oldu. Geliyorum. Lan! Kanka. Raporladım da olmadı. Kanka ben gördüm. Kanka bir baktım. Oğlum bir baktım rapor tuşuna bastım. Rapor da verilmedi. Şimdi kim? Bu değil. Arkamdan pembeli miydi? Kim geliyordu? Beyler bir şey diyeceğim. Bu bir şey. <laughs> Bu bir. Kanka impostor adı. Oğlum impostor olur mu lan adın? Dumple. Kim olabilir? Ben değilim ki. Verdim son anda. Şuna bak lan. Bana da veren olmuş lan. Kim verdi lan? Not an impostor öyle. Bıktım. Elektrikal elektrikal. Ben impostor değilim. Sana bir zararım olmayacak. O yüzden beni salın. Benden kaç? Düşünsene bunlardan ikisi de impostor. Aa, vent hakkı bana verildi lan. Ya oyundan attı. İngilizcem de yok. Lan yanlış yap. Yanlış yap. İngilizcem de yok ya. Üf. Hangi odalara gir? Oğlum 3'te 4 mü olur ya? Ben girmem odaya oğlum. Bu ne? Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Gerçekten sinirim bozuldu. Odalarda kötü. Aslında şu oda güzelmiş lan. Neyse. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.